Merhaba arkadaşlar, ben Nejdat Delioğlu. Birkaç gün önce bildiğiniz gibi videosunu çekmiştim. Yan tırpan satın almıştım. Misina mekanizması var. Bunu nasıl düşünmüşler bilmiyorum ama şöyle birkaç biçim yaptığınız zaman misinayı koparıp atıyor. Bunu değiştirmesi de gayet zor. Bu kafayı çıkaracaksın, saracaksın, elinden kaçıyor. Bir sürü zaman kaybı. Şimdi buna böyle bir sistem yapacağım ki misina kopma derdini de en aza indireceğiz. Kopan misinalarımızı. Ya bu motor burada da beni buldu ha. Birkaç saniye içerisinde değiştireceğiz arkadaşlar. Kafayı bir kere söküp çıkaracağız, iptal edeceğiz. Burayla bizim işimiz kalmadı. Nasıl dizayn etmişler bilemiyorum. Gerçekten çok kullanışsız. Öyle böyle değil. Zırt pırt kopuyor. Bunu söküp takmak, değiştirmek bir sürü zaman kaybı arkadaşlar. Mekanizmayı falan atıyoruz. Bize sadece şu kısım lazım. Şu dönen kısım lazım arkadaşlar. Burada yüzükler var. Bu yüzükleri de çıkaracağım. Bunlara da gerek yok. Çünkü plastik üzerinden misinaları geçireceğiz arkadaşlar. Plastik üzerinden geçireceğiz ki buradaki bu metaller bir zaman sonra misinayı kesiyor. Plastik plastiği daha zor keseceği için bu yüzüklere ihtiyacımız kalmayacak. Bunlara da ihtiyacımız yok. At gitsin. üç milimlik bir matkap ucuyla metal uçla plastik kısmı rahat bir şekilde delebilirsiniz. Matkabınız yoksa herhangi bir vidayı, kalın bir çiviyi kızdırıp delebilirsiniz de. Yani size kalmış. Çünkü plastik kolay deliniyor arkadaşlar. Bu kafayı yerinden çıkarabiliriz. Arka kısımda bir delik var. O delik karşı taraftaki deliğe denk gelecek şekilde şöyle bir metal malzemeyle burayı tutuyoruz. Normal vidalamaları sağa doğru sıkarız, sola doğru açarız. Burada tam tersi, sağa doğru açılıyor arkadaşlar bu tarz şeyler. Şimdi burada delik delerken eşit olmasına dikkat edeceğiz. Şurada iki adet yüzük çıkarmıştık. Yüzüklerin yan taraflarını deliklerimizi deleceğiz. Bu durumda eşit bir şekilde delikleri açmış olacağız. Birinci deliğimizi açtık. üç milim olduğu zaman elimizdeki misinaya oluyor arkadaşlar. Diğer deliğimizi de tam karşısından açıyoruz. Dikkat ediyoruz buna. Karşısına gelecek şekilde deliyoruz. Aynısını diğer tarafa da yapıyoruz. Burada ölçüyü neye göre yapacağız? Şu kafanın boyutunda olduğu zaman yetiyor arkadaşlar. Şu kadar. Daha sonra tam orta kısmından düğüm atıyoruz. İki taraf eşit olacak şekilde. Tek bir düğüm yetiyor. İç kısımdan delik delmiştik. O deliklerden misinalarımızı dışarı çıkarıyoruz. Bundan sonra misina değiştirmek çok basit olacak. Normal kafalarda iki adet misina var. Burada dört adet misina olduğu için daha performanslı biçim yapacaktır. Şimdi testini de yapacağım zaten. Göreceksiniz arkadaşlar ne kadar performanslı olduğunu anlayacağız zaten. İçten görünüşü bu arkadaşlar. Şöyle Diğerini de takıyoruz. Yani üç beş saniye içerisinde misinanızı bundan sonra değiştirebileceksiniz. üç beş saniye içerisinde. Bu kafaya misina takmak insanın nereden baksan bir on on beş dakikasını alıyor. Sinir bozucu bir durum yani. İki tarafta eşit oldu. Şimdi gelin yerine takalım. Rahat delebilmemiz için bu kafayı çıkardık. Misina değiştirirken kafayı çıkarmanıza gerek kalmayacak. Bu şekilde üzerinden misinalarınızı takacaksınız ve kullanmaya devam edeceksiniz. Şimdi gelin testimizi yapalım. Bakalım performansı nasıl, hep birlikte görelim.